Kasa açıldıysa ben ölmüşüm. Ve sen bu kaseti izlemişsin demektir. Değilim onca yaptığına. Beni meslek yeminim ve ailem arasını bıraktığını. Al şimdi kanlı paranı. İki dünyada da ben senin için yokum. Sen benim için. Raşit değil. Babamın ölümünde birinin parmağı var ve babam onu çok iyi tanıyor. Kafayı yiyeceğim.
Hazırım ben.
E o zaman çıkalım çünkü tam trafik saati. Belki yetişemeyiz.
Telefonu da alayım, Mahir'e yazacağım.
Mahir geldi galiba. Sen iyi misin?
Ne işi var bu adamın benim evimde?
Abim yok benim.
Ben seninle ne konuşmuştum?
Böyle kabalığa gerek var mı?
Ne konuştum ben seninle?
Biz çıkıyorduk zaten, çıkalım mı?
Nereye?
Babamın nikahı var.
Canfeza bence sen gelme. En iyisi ben kendim gideyim, olur mu?
Çıkar mısın bu evden? Haydi. Haydi.
Mahir ne diyorsun ya?
Haydi.
Tamam Canfeza, gerçekten sorun yok. Çıkıyorum. Sorun yok.
Haydi.
Mahir sen ne yapıyorsun ya?
Ben seninle konuşmadım mı?
Sen nasıl benim kardeşimi evden kovarsın?
Ben daha sabah seninle konuşmadım mı? Demedim mi ben sana bu insanlar beni muhatap etme dediğim halde sen neden evimin içine alıyorsun bu insanları? Soruyorum.
Çünkü burası, burası benim de evim.
Niye yapıyorsun bunu?
Pardon, kirayı sen ödüyorsun ya, o yüzden böyle söylüyorsun değil mi?
Bu ne biçim laf şimdi? Ne saçmalıyorsun ya?
Asıl sen saçmalıyorsun, o benim abim.
Ya sabah baban şimdi abin. Benim bütün dertli olduğum insanlar niye aynı havayı solumama neden oluyorsun sen? Bunu niye yapıyorsun?
Babam daha ilk defa geldi, daha sabah geldi ilk kez.
Ya gelmese dertleri buraya geliyor Canfeza, yalan mı? Bak bir tanem benim, güzeller güzelim. Ben gerçekten bunu aldım. Bak, bak ciddi söylüyorum. Ben bunu aldım. Çok kötü hissediyorum kendimi. Anlatabiliyor muyum?
Mahir, o nefret ettiğin insanlar benim ailem. Benim evime tabii ki gelecekler. Buna canım mı sıkılıyor yani?
Evet lan canım sıkılıyor. Yemin ediyorum canım sıkılıyor biliyor musun? Benim biricik annem buraya adımını atamıyor. Ama senin ailen ki bütün o sorunlar olanlar Hepsi buraya şakır şukur geliyor ya. Benim acayip sinirim bozuluyor. Öyle böyle değil.
Niye adamını atamıyor anne?
Takıldım buna.
Niye adamını atamıyor anne?
Ne bileyim ben, ne bileyim. Ne bileyim, konuştuklarını duydu herhalde. Bilmem. Gelmiyor kadın.
Ne konuşması ya? Ben bir şey konuşmadım.
Emin misin? Öyle mi?
Evet, yalan mı söyleyeceğim sana?
Yapamadığın şeydir Canfeza. Yaparsın.
Sen beni yalancılıkla mı suçluyorsun?
Sen beni paranoyakla suçlamadın bu sabah da.
Çünkü sen paranoyaklık yapıyorsun. Sen babama olan kininden, öfkenden ötürü olmayan şeyleri kafanda kuruyorsun çünkü.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Beni delirtme bir kere de normal konuşabilelim ya.
Ben delirtmiyorum seni. Kendine gel.
Sen delirtiyorsun beni, duydun mu? Bencilliğinle sen delirtiyorsun beni. Vurdum duymazlığınla, bencilliğinle, bu, bu başına buyrukluğunla sen delirtiyorsun beni.
Ben bencil falan değilim.
Bencilsin. Duydun mu? Bencilsin, görmüyorsun, gözün kör oluyor. Bak iyi dinle beni, iyi dinle. Kendi derdin olduğu zaman senin, kendi derdin ve kendi dertlerinle ilgili şey olduğu zaman kör oluyorsun abi. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun.
Asıl sensin bencil Mahir. Her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsun, her şeyi yönetmeye çalışıyorsun. En çok da beni.
Seni korumaya çalışıyorum ben.
Bağırma bana, yeter. Nereye?
Gerçekten. Canfeza bak, şu anda kötüyüm, tamam mı? Bak bunalmış durumdayım. Birbirimizin üzerine gelmeyeyim, kalbini kıracağım, tamam mı?
Sen kırdın zaten benim kalbimi. Lafını söyleyip gidebilirsin yani, sıkıntı yok.
Ben senin nerede kalbini kırdım be? Nerede kırdım ben senin kalbini? Bir dediğini iki etmiyorum seni. Ha? Başımın üstünde tutuyorum. Her şeyde önemli tutuyorum seni, değil mi? Haklı olduğumda bile, değil mi? Alttan alan bir şey yapıyorum. Sen bu durumları katlanamaz hale getiriyorsun. Görmüyor musun bunu?
Katlanamıyor musun bana Mahir?
Lafımı çekip alma, dediğime odaklan bir kere.
Asıl ben sana katlanamıyorum. Sürekli beni kontrol etmeye çalışıyorsun. Sürekli ailemle senin aranda kalıyorum. Ailem bana bir şeyler söylüyor, susmak zorunda kalıyorum. Ben katlanamıyorum sana.
Sen katlanamıyorsun öyle mi? Babanın bütün benim başımı açtığı bütün o dertlere rağmen dişimi sıkıyorum ben. Sana hiçbir şey söylemiyorum ve sen katlanamıyorsun öyle mi? Öyle mi Canfeza Kilimci? Bravo.
Mahir!
Ne yapıyorsun sen?
Beni sinirlendirme.
Bak. Şu anda gerçekten kötü durumdayız. Tamam bak hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Sen de öylesin farkındayım. Duralım diyorum sana. Tamam mı? Bak şu an çok yükseğim diyorum. İyi gelmeyeceğiz birbirimize. Ya senin hiç vicdanın yok mu ya? Hiç anlayışın yok mu senin ya?
Asıl senin vicdanın yok Mahir. Benim bir sürü derdim var. Hepsini hafife alıyorsun. Neden? Çünkü babam Kürşat Kilimci diye. Hiçbir derdimin kıymeti yok sende.
Benim dertlerim ne olacak peki? Benim dertlerim ne olacak?
Ne derdin Mahir? Ne yaşıyorsun sen?
Haklısın. Haklısın. Ben sormadığın için haberin olmuyor, haklısın. İlgilenmediğin için haberin olmuyor.
Mahir ben sana nasıl sorayım ne yaşadığını? Baksana halimize. Sana bir şey mi soruluyor, bir şey mi konuşuluyor seninle?
Benim senin derdin olup olmadığını anlamam için konuşmama gerek yok. Ben senin gözüne bakınca anlıyorum. Her şeyden önde tutuyorum ben seni o yüzden.
Mahir.
Selim'in evinde. Bu hikayede sadece ben mi sevdim diye sormuştum sana.
Ne demek bu? Ben seni sevmiyor muyum?
Seviyorsun, seviyorsun tabii ki, sevmiyorsun değil. Hani hep biri daha çok sever ya böyle. Hep oldurmaya çalışır hani. İşte o benmişim gibi.
Hayır, haksızlık bu.
Haksızlık. Doğru. Haksızlık ediyorum ben kendime. Senin baban en değerlimi aldı benden. O kadar şey yaptı. Ben hiç vazgeçmedim. Karşında defalarca terk edilmeme rağmen
Sen beni neyle suçladığının farkında mısın?
suçlama değil, gerçek bu. Açıkça görebiliyorum bunu artık. Ben sana babamın mezarını aramıza almayacağım demiştim. Şu anda Kürşat Kilimci tam ortamızda duruyor.
Mahir, Kürşat Kilimci ortamızda. Çünkü Kürşat Kilimci benim babam. Ben ne yaparsam yapayım, ne kadar istersem isteyeyim onu hayatımdan çıkaramam. Ve sen bunu bilerek evlendin benimle.
Bilerek evlendim. Ama sevgilimin, karımın katil babasını sürekli benim gözümün önüne getireceğini düşünmedim, özür dilerim.
Of! Ne diyeyim Mahir yani, ne diyeyim? O zaman katilin kızıyla evlenmeyecektin. Ne diyeyim ben sana?
Belki de ben seni çok seviyorum. Her şeyden çok. Canımı verecek kadar, canıma katacak kadar. Ama sevgi yetmiyormuş sadece. Olmuyor Canfeza.
Bitti mi şikayetlerin, mutsuzluk hikayelerin? Değmiyor artık sözlerin, ah, bu aşktan gidiyorum. Sığ yaşanırsa biter, sanma sırf sevmek yeter. Yettiğim kadarıyla oldum, ah, bu aşktan gidiyorum. Artık kendine sorarsın, bu Hale nasıl geldik diye. Suçlu yine ben olurum, bırakıp gittim diye. Artık kendine sorarsın, bu hale nasıl geldik diye. Suçlu yine ben olurum, bırakıp gittim diye. Sevdiğimi, öldüğümü anlamadın diye. Bin defa ölemem ben, senden gidiyorum. Adam gibi seven kalbimi öyle çok kırdın ki sen. Bir daha dönmem artık, bu aşktan gidiyorum.
Mahir! Mahir!
Artık kendine sorarsın, bu hale nasıl geldik diye.
Mahir!
Suçlu yine ben olurum, bırakıp gittim diye. Artık kendine sorarsın, bu hale nasıl geldik diye. Suçlu yine ben olurum, bırakıp gittim diye. Sevdiğimi, öldüğümü anlamadın diye. Bin defa ölemem ben, senden gidiyorum. Adam gibi seven kalbimi öyle çok kırdın ki sen. Bir daha dönmem artık, bu aşktan gidiyorum. Bir daha dönmem artık, Senden gidiyorum. Bir daha dönmem artık bu aşktan gidiyorum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.